Massaka harbi gangsta rap. 24 ayar. Albüm siyah, çöktü karanlık. Gitti zamanım bitti. Burası tehlike, dar ağacı ipli. 24 ayar rapleri dikti. Gelen yok kuzenin bagajda kilitli. Massaka sokak metafa. Esas silah kitlem harbi baba. Herkes adam, biz doyduk o lafa. Ciğerim dumanlı, kalmadı kafa. Geri yaslandım, işler dönsün. Paralar her yere taşsın. Dipleri ve yüksek gördüm. Hepsini deftere yazdım. Yaşıyorum ama bin kere öldüm. Sınırları kaç kere aştım. Massaka yine asfalta döndü. Düşman derine katsın. 24 ayar. 24 ayar. Massaka harbi gangsta rap. 24 ayar. Albüm siyah, çöktü karanlık. 24 ayar. 24 ayar. Massaka harbi gangsta rap. 24 ayar. Albüm siyah, çöktü karanlık. Çöktü karanlık. Çöktü karanlık.
Anlat biraz kendini yorcan, her şeyi biliyorum, şahidin olacağım.
Anlat.
Niye karanlık ortam, seni iyi tanırım, yine de soracağım.
Çünkü karıştık şeytana boldan. İyiydik ama bizi aldı o yoldan. Kulağıma felsefe geldi hep soldan. Kesemiz hep dolu, kölesi olmam.
Biliyorum tüm melekler kaçtı, aşk hiç yok mudur kalbine kastı?
Vardı, tüm hayaller battı. Çok sevdim ama kahve bıraktı. Kiraz dudaklar bal gibi tatlı. Gülün dikenleri ellere battı. Sinsi yılan maske arkası saklı. Gerçeğin önünde sürmeler aktı.
Anlat, yer altı dibinde, yürüdüğümüz ip her zaman ince.
Gözümüz kara, iyicene dinle. Her şey değişti baba gidince. Her yer karanlık üstüme çöktü. Hayat kalbimi yerinden söktü. Karganın sesi kulağımda öttü. Yaz günü gargan yaprağını döktü. Anlat.
Çoğunu yıllar yordu,
Bahçe kurudu, güller soldu.
Fırtınada bile çökmez ordu.
Yola devam, her adres sordu.
Anlat.
Çoğunu yıllar yordu.
Bahçe kurudu, güller soldu.
Fırtınada bile çökmez ordu.
Yola devam, mermi adres sordu. Anlat.
Çoğunu yıllar yordu.
Bahçe kurudu, güller soldu.
Fırtınada bile çökmez ordu.
Yola devam, mermi adres sordu. Anlat.
Çoğunu yıllar yordu.
Bahçe kurudu, güller soldu.
Fırtınada bile çökmez ordu.
Yola devam, mermi adres sordu. Anlat.
Ben ne anlatayım ki, çoğu mapusta ya da junkie. Birkaç kişi gitti sattı bizi, İhanetten kalır izi. Vallahi inan ki harbiden sanki çöktü karanlık, herkes kanki.
Ben bilirim, ben tanırım seni. Seversin sen değerini bileni.
Ben değer verdiğimde ne oldu? Değerimizi bilen de zaten yoktur. Nankör olan piçler çoktur. Ya kör ya da gözü toktur.
Soracak soru değildir bilirim. Yine de içimde olanı derim.
De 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 tabi, de ki söyleyeyim harbiyi.
Neden bakanlar bakmaz oldu?
Çünkü görenler görmez oldu. Kanla bitecek onların yolu. Benim başlangıç gelmedi sonu. Gelmedi sonu.
Anlat.
Çoğunu yıllar yordu.
Bahçe kurudu, güller soldu.
Fırtınada bile çökmez ordu.
Yola devam, mermi adres sordu. Anlat.
Çoğunu yıllar yordu.
Bahçe kurudu, güller soldu.
Fırtınada bile çökmez ordu.
Yola devam, mermi adres sordu. Anlat.
Çoğunu yıllar yordu.
Bahçe kurudu, güller soldu.
Fırtınada bile çökmez ordu.
Yola devam, mermi adres sordu. Anlat.
Çoğunu yıllar yordu.
Bahçe kurudu, güller soldu.
Fırtınada bile çökmez ordu.
Yola devam, mermi adres sordu.
Anın gerektirdiği müziği çal. İster eğlenirken, ister dinlenirken Spotify Premium'da reklamsız dinleme deneyimi ve indirip çevrim dışı çalma özelliğiyle günün her anına müzik kat. Bilgi edinmek için reklama dokun.
Red team is heading to a perfect win.
Yeah, yeah, Masaka, Siyah, siyah, yeah, köylü siyahsı, Vur balta bölsün tüm hislerimi sildim. Işıklar sönsün ve başlasın filmim. Arka kapıdan ben kurtlarla girdim. Deprem yaklaştı, tüm metropol bilsin. Üst yazı Massaka, açıldı bak perde. Toz pembe dünyada hayaller hep yerde. Koyu siyah karanlık derman oldu derde. Bizde olan kanunlar orta çağdan gelme. Kış yeni başladı, kar düştü derken.